Merhaba. Evet. Günü yarıladık. İki odanın temizliği bitti. Salonun temizliğine geçip geçmemekte kararsızım. Mutfak, banyo, koridor, tuvalet ve iki odanın temizliğini aradan çıkardık. Ufak tefek rötuşlarımız var. Onları halledeceğiz birazdan. Evet. Bu arada yavru kedilerden biri kayıp gibi. on bir yavru kedimiz var. Ama sabah kahvaltıda on taneydi. Hangisi kayıp? Bunu bir türlü şey yapamadım, çıkaramadım. Ben mi yanlış saydım? Bundan da çok emin değilim. Hasta olan kedi gelmedi desem, hasta olan kedimiz burada. Ve ilaç etkisini göstermeye başladı. Birkaç gün içerisinde hastalığı atlatırız diye umut ediyorum. Ne oldu kızım? Sen mama mı istiyorsun? Sen mama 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 mı istiyorsun? Sen amma mama istiyorsun ha? Evet. Bu ilaç lekeleri falan var burada. Bunları burayı sileceğim. Bir beş on dakikalık işim kaldı yani. Evet, odanın temizliği hemen hemen halloldu gibi bir şey. Ne oldu kızım? E, oğlummuş. Pardon, Gamze gelmedi. Vallahi, vallahi gelmedi. Evet. Gamze gelmedi. Bu konuda ne yaparız bilmiyorum. Gamze'nin gelmesi lazım. Oh. Evet. Evet. Oh.
Sabah Keleş buradaydı. <laughs> Sürpriz yaptı. Ben acıktım, hadi bana mama ver moduyla geldi. Ne oldu? Bebişim. Pamuk. Sen uyandırdın mı seni? Hemen kalkmayın lan, daha erken. Size daha üç saat sonra, üç dört saat sonra vereceğim mamanızı. Alışverişimi yaptım. Oh. Şimdi salonu da aradan çıkarırsak ev A'dan Z'ye elden geçmiş olacak. Böylece o görevi de tamamlamış olacağız. Salonun elden geçirmesi o kadar şey değil. Zor bir iş değil. Elbette zaman alacak bir iş. Durum öyle olunca bugün mü yaparım? Sonraya mı bırakırım? Çok karar verebilmiş değilim. Acelesi yok. Harbi acelesi yok. Ah. Ama yeterince zamanım var. Bugün de şey yapabiliriz. Bu işi bitirebiliriz. Dur, dur. Seni bir alalım buradan. Evet. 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 Halıyı kirlettiler. Halının yıkanması gerekecek. Yıkamışken iki halıyı da yıkarız. Bu aşağı yukarı bir on beş gün sonra olacak. Gene böyle iki gün üst üste şey yaptığımızda, izin kullandığımızda iki halıyı da şey yapabiliriz. Gerçi şeye de denk geliyoruz. Önümüzdeki ay ah, ah, izne de çıkacağım. Şimdiden şeye bakmadım daha. Kedilerin ah, kısırlaştırması için randevulara bakmadım. Belki yarın akşam halletmeye çalışırız onu. Kaç kediyi götüreceğiz, nasıl olacak, ne edecek buna karar verebilmiş değilim. Ne oldu Virgin?
Bunun kararını, bunun planlaması gerçekten sıkıntılı. Gönül ister ki bütün kedileri götürüp şey yapalım. İkişer ikişer götürüp getirsek sabah iki, öğlen iki, dört. Sonra ertesi gün bir dört daha sekiz, sekiz kediyi aradan çıkarırız. Bu bize epey bir şey kazandırabilir. Neyse, şimdi bunu düşün, düşünmeye devam ediyorum. Karar verebilmiş değilim. Kısa bir ara verelim. Devam ederiz. Evet. Tam istediğim gibi olmasa da temizlik işini hallettik. Bir salon kaldı. Onun da işi pazartesi sabahı ya da yarın akşam mesela şeyden çıkıştan sonra, iş çıkışından sonra enerjim olursa yarın akşam ya da pazartesi sabahı salonda aradan çıkarırız. Değil mi Yoshi? Seni iri gözlü kedi seni. Seni iri gözlü kedi seni. Evet. Nereye gidiyorsun? Mercan. Evet. Bizim rahat edemedi bizim Nesi. Rahat edemediği için dışarıya çıktı. Değil mi? Seni sümüklü seni. Sana da ilaç vermemiz lazım. Evet. Ama evdeki koşturmacamız bitti. Bu arada Pamuk Prenses bir şeyler yedi ve dışarı çıktı. Ay. Artık ne zaman döner bilmiyorum. Buranın da yaklaşık bir, bir buçuk saatlik bir işi var. Halıların yıkanması hariç. Koltuklar çekilecek, süpürülecek, halılar kalkacak, koltuklar çekilecek, süpürülecek, paspaslanacak, kuruması beklenecek. Sonra koltuklar vesaireler yerlerine itilecek. İş bitecek. Burası da hallolmuş olacak.
Paspası çek, kurumasını bekle. Ve sonra öteyi beteyi yerleştir. Bir buçuk saat. Her koşulda bunu rahatlıkla yapabilirim. Evet, yeter ki sağlığımız yerinde olsun. Bu arada <laughs> bizim Cesur'un memişleri, Cesur'un bebişleri var belli. Ee, bu yüzden evi terk etmiş olmalı ama şu sıra gece gündüz evde. Ah, gidip bebişlerini emziriyor mu emzirmiyor mu bundan da hiç haberdar değilim ama memişleri kırmızı kırmızı olduğuna göre dışarı çıktığında bebişlerinin yanına gidiyor. Eve taşır mı bebişlerini bilemem. Aa, muhtemelen karşı binanın alt katında boş bir daire var. Oraya yerleşti. Bebişleri de oraya bıraktı. Bu şekilde sorunu kendince çözüyor. He? He? Hı? Virgin. Bizim şey gelmedi ya. Ne derler? Gamze gelmedi. Akşama gelir inşallah. Yonsenga ve Gamze gelmedi. Evet. Şu şeyi de bir tarayalım bakalım. Nasıl yapacağız? Ona da bir karar verelim. Kedilerin kısırlaştırma işini. Gözümde belki büyük abartıyorum ama ilk defa bu operasyona girişeceğiz ve dikkat edilmesi gerektiğini biliyorum. Özellikle iki üç gün olağanüstü dikkat edilmesi gerektiğini biliyorum. Nasıl yaparız bilmiyorum. Gel. Gel Yoshi gel. Gel benim güzel oğlum. Gel. Gel bakayım. Gene mi şişmeye başladı lan senin karnın? Karnın gene mi şişmeye başladı? Gene mi götürsek veterinere? Ya, o kadar olağanüstülük yok. Yoshi. Heh. Benim Yongradam'ın yadigarı. Oy, anneni özlüyorum lan. Vallahi özlüyorum anneni. Annen farklıydı. Annen farklıydı. Oh. Evet, neyse. Bugünlük burada bırakacağım. Biraz nefes alayım. Saat dört. Yarın sabahtan da erken kalkıp işe gideceğim. Yapmam gereken bir sürü iş var ama.
Bakalım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.